Evet.
Yeni bilgilere hazır mıyız?
Wow.
O kadar enteresan.
Abi nasıl bir bilgiydi ya böyle.
Çok güzelmiş lan.
Vay be.
Evet.
Mimar Sinan o kadar etkileyecek ve onun yönünü değiştirecek.
Çok derinden.
<laughs> Oğlum çok saçma.
En büyük bestecilerinden olan Mozart'ın
Çıkarımla bir yere de varılabilecek bir şey değil.
Yani birbirlerine ne gibi bir kini bir şey olabilir ki?
müziği bırakıyor ve yemek tarifleri yazmaya başlıyor.
Cemcim sakın bana katılma.
<laughs> Ters köşe yapıyor. Çin'i kim dedi ya?
Gerçekten inandırıcı bir bağ olması gerek.
Ki meteor düştü yolun ortasına. Anlattığından ben ikna oluyorum. Doğru diyorum, adam blöf diyor.
Çok değişik bir yaklaşım var. Ben de çözemedim daha.
Alan Turing biliyor musunuz?
Eşcinsel muhabbetini de hatırladım.
Yok abi, Pamuk Prenses ya.
Sonuna Fevzi Çakmak'ı mı ekledin, ne yaptın?
Fatma Girik filminin kesin onu izledi bu. Hadi be.
Aa.
Son golü attın ha.
Ee, dönemin e, Times gazetesi İstanbul muhabiri yurt dışına taşıyor haberi.